Binbaşı Özçelik. Faaliyetin amacı personelimizin her türlü hava ve arazi koşulunda görevini yapabilmesi için güçlü savunma sanayimiz, Türk Silahlı Kuvvetleri Güçlendirme Vakfı iştirakleriyle Milli Savunma Bakanlığımızca yerli ve milli olarak üretilen kıyafet, koruyucu melbusat, silah, teçhizat, arazide kullanılan yaşam alanları, emniyet ve kolaylık tesisleriyle yeme içme dahil tüm malzemelerin kamuoyuna tanıtılmasıdır. Personelimizin yurt içi ve yurt dışında, operasyon bölgelerinde Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bekası ve milletinin refahı için en zorlu arazi koşullarında ve her türlü düşman tehdidi altında görev yaptığı üs bölgelerinde kullandığı tesis ve malzemelerden örnekler yer almaktadır. Ayrıca komando kol personeli üs bölgesi içerisinde günlük faaliyetlerini icra ettiği yerlerde görülebilecektir. Faaliyet üç bölümde icra edilecektir. Birinci bölümde Milli Savunma Bakanlığı'nın kendi birimlerince ürettiği engel ve tahkimat malzemeleriyle balistik korumalı nöbet kulübe ve kuleleri tanıtılacaktır. İkinci bölümde ise şu anda yurt içi ve yurt dışında her türlü hava ve arazi koşulunda kullanılan yaşam destek üniteleri yerinde görülecektir. Son bölümde personelin her türlü koşulda kendisine tevdi edilen vazifeyi başarmak, dengeli beslenmek ve enerji ihtiyacını karşılamak maksadıyla ihtiyaç duyacağı gıda maddeleriyle kıyafet, koruyucu melbusat, silah ve teçhizatlar tanıtılacaktır. Faaliyet bitiminde personelimizin muharebe sahasında yedi ürünlerden ikram edilecektir.
Aynı anda beş personelin banyo yapmasına imkan sağlar. iki bin litre soğuk su, beş yüz litre sıcak su kapasitesine sahiptir. Modüler olarak tasarlanmıştır. İstenildiğinde başka bir üs bölgesinde kullanılabilir. Havadan helikopter ile taşınabilme imkan ve kabiliyetine sahiptir.
Toprak seviyesinin içine gömülerek inşa edilir. Çatı toprak seviyesindedir. Bunker yaşam alanı, havan ve roket saldırılarına karşı koruma sağlayan modüler, modüler olarak tasarlanmış yaşam alanlarıdır. Burada koğuş, yemekhane, gazino ve dinlenme alanı olarak düzenlenmiş bunker yaşam alanlarını görmektesiniz. Bunkerlar sığınak, mevzi ve yaşam alanı olarak kullanılabilir. Üst tarafta görmüş olduğunuz kum torbaları, bu bölgeye yerleştirilmiş olan T duvarlar ile havan ve roket saldırılarına karşı tahkimat artırılmıştır. Burada görmüş olduğunuz bunker yaşam alanı altı kişiliktir. Bunkerlar modüler yapıda olduğundan istenilen personel sayısı kadar barınma imkanı sağlar. Cam kurşun geçirmezdir.
Üst bölgemiz kademeli emniyet sistemiyle oluşturulmuştur. Üst bölgemizin emniyeti Milli Savunma Bakanlığı birimlerince üretilmiş engel, tahkimat ve gözetleme sistemleriyle donatılmıştır. Üst bölgemiz yirmi dört saat esasına göre gündüz ve gece gözetleme cihazları ayrıca insansız hava araçlarıyla izlenmektedir. Hemen önümüzde akordiyon engel sistemlerini görmekteyiz. Akordiyon engel sistemleri çok kolay transfer edilebilen ve çok kolay kurulabilen, içerisine kum, moloz, çakıl ve toprak doldurulan bariyerlerdir. İstenildiği takdirde alttan ve üstten mazgal eklenebilmektedir. Akordiyon engel sistemlerimize dikenli şerit teli üstüvane ve kafes teli ilave edilebilmektedir.